Yenge ne yapayım, altında kalıcın.
Deli o Fatih. Bırak. Bildiğin deli.
Madem bildiğimiz deli, ne diye iki oğlum da bunun Mecnun oldu? Akıllı olan değil midir para geçen?
Yörek işte baba. Sen de anama sevdalanmadın mı?
Tüh.
Bedriye. Oh çok şükür.
Sen nereden çıktın be?
İyi misin kızım? İyi misin?
Çok şükür çok iyiyim.
Niye kötü olucu ki ben varım yanında. Ammim, hoş gelmişsin.
Berhudar ol oğlum. El öpenler çok olsun.
Ne var abi?
Kız Bedoş, deden geldi. Gözlerimi bozuldu sanıyorum. Güzel kızım benim. Burada keyfin sıhhatin iyi miydi? Canını sıkan neden oldu mu?
Yok dedem. Ammim de, Ali de iyi baktılar sağ olsunlar.
Gel, güzel. Kızımız da iyi, oğlumuz da iyi maşallah. E hadi alıp gidek. Kaptan bek. E hadi hadi.
Kızım ağladın mı sen? Kızım iyi misin? Bir şey mi oldu?
İyiyim.
Yüzün niye böyle?
Sen kendi yüzüne bak. Hangi tır geçmişse iyi etmiş. Ben senden ne kadar kaçarsam kaçayım, sen gelip dibimde biteyim.
Tamam kızım, beni acıt bana koymaz. Ama seni acıtan bir şey varsa ne olur söyle bana, ne olur.
Ya hadi evimize gidelim. Hadi.
Çantamı alayım geleyim dedem.
Hey tamam.
Ömüm, ömüm ben de öteveriyi toplayayım.
Hey tamam. Gördün. İçin rahatladı mı? Sana daha evvel de demiştim. Benim ailemde kancık yok. Emanete hıyanet edilmez. Sen ailenden kaçıp geldiğin için senin burada kökün yok. O yüzden anlayamamış olabilirsin, mazur göreyim. Beni iyi anladın mı? Gülperi gelin.
Ne oldu? Dedeyi görünce sus pus oldun. Hadi konuşsana. Ali'nin oldum desene. Allah aşkına bak. Hemen kıysınlar nikahımızı, her gece koynuma alayım seni.
Ölürüm daha iyi. Sen anca bağ horozlanırsın Ali. Dedemin gölgesinden titreyin. Sen de susucum, ben de susucum. Nikah olmayacak. Senden kurtulacağım.
Ya Bedriye, seni artık benden başka kimse almaz ki. Ne edeceğim? Mecbur benimsin yavrum.
Bana sakın dokunma hayvan.
Bedriye.
Ya hadi ana. Ha?
Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım galaba, bugün başım galaba.
Hasan abim nerede?
Oo, çıhal çok oldu. Görmedin mi?
Görmedim. Herkes gitti.
Sıkıldın mı sen?
Songül abla,
Ablasının gülü.
sen benim anama yazdığın mektupları aldın. Anama gönderdin ya.
Aman Can, duyarlarsa keserler beni.
Anamdan hiç mektup geldi mi Songül abla?
Yok ablam, ben hiç görmedim. Gelseydi gene gizliden alır verirdim ben sana.
Bir tane bile mi?
Bir tane bile.
Diyeceğim ki belki kalem yoktu. Belki telefon yoktu. Ama çıkalı aylar oldu abi işte. Gelmedi. Gelmedi işte.
Can, iyi misin kuzum? Bakayım sağa. Ne oldu?
Anam gelince kalbimin içine kelebekler kondu sandım. Anaları küsülmez bileyim. Ama şimdi sanki o kelebeklerin kanatları kırıldı.
Siz de biliyorsunuz, hatırlıyorsunuzdur zaten. Ben babanızı çok sevdim. O benim sadece evlendiğim adam değildi. O benim hayat arkadaşımdı, hayattaki dayanağımdı. Çocuklar, ben sevmediğim biriyle evlenmezdim de. Sizin için bunu yapmak zorunda kaldım.
E tabii. Buldun yağlı kapıyı. Bırak şimdi bize böyle fedakarana pozları takınma.
Bu fedakarlık değil, çaresizlik Hasan. İnşallah şu yaşadıklarımı hayatım boyunca yaşamaz.
Sen bizi buraya izin almaya mı çağırdın? Benim iznim yok. Tamam mı? Rahat bırak beni.
Hasan dur. Bu evlilik hepimizin hayatını değiştirecek. Dinle bir.
Bana bak. Emmimin karısı olabilirsin. Ama asla bizim anamız olamayacaksın. Sen o hakkını bizim yüzümüzü öne eğerek kaybettin. Namussuzun oğlu diye çok maytap geçtiler. Şimdi sayende lavuk sayılacağım.
Sen de mi Hasan gibi düşünüyorsun?
Dedemi yenemeyeceğini gördün. Kaçmak yerine teslim oldun. Vallahi kimle niye evlendiğin hiçbir önemi yok. Senin ne olduğunu düşünmeyi bırakalı çok oldu. Ben dedemin yanında mıyım? Benim için en mühimi bu. Benim dedemden başkası koruyamaz çünkü.
Kızım,
Senin o sefil hayatına dönmeyeceksek çok şanslıyız.
Sen deydin. Her şey geçir diye. Gözüne ne oldu? Eline.
yere düştüm. Kaza işte.
Bir daha dikkat et yürürken. Tamam mı?
Tamam. Can.